Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
İyiyiz.
Sağlığımız, sıhhatimiz hep yerinde olsun.
Sen nasılsın?
He?
Sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür.
Heh, güzel.
Sen niye beni böyle durdutuyorsun, oyalıyorsun sürekli? Ne söyleyeceğimi unutturuyorsun.
Ne yapacaksın bugün, menüde ne var?
Nagihan Hanım mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Ramazanımızın 4. günü. Nagihan Hanım mutfağında bugün ne var? Dünden kalma çorbam vardı. Dedim ki yanına ne yapayım, ne yapayım? O güzelim, güzeller güzeli İzmir'in adını taşıyan bir İzmir köftesi yapayım dedim. Bugün de fırında güzel bir İzmir köftem olsun dedim. İzmir köftemi şu an malzemelerine geçelim mi arkadaşlar? Hadi geçelim.
Geçelim. <laughs>
Hadi geçelim. Klasik yaptığımız burada köftemiz olacak ama aşamaları göstereceğim. Burada benim yarım kilo yok ama nereden baksan gene 300-350 gram bir kıymam var. Arkadaşlar az tutuyorum çünkü her gün gibi yemek yapıyorum. Duygu neden gülüyorsun? Çekmiyor musun? Benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır, çekiyorum. <laughs> Ben burada kıymaya tutuyorum ya kamerayı.
<laughs> Yani her gün gibi yemek...
O da kafayı aşağıdan bakıp kameraya bakmaya çalışıyor.
He.
Ben de ona gülüyorum.
Yemek yaptığım için mümkün olduğu kadar az tutuyorum. Benim verdiğim ölçüleri siz daha da azaltır, daha da çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Burada 300-350 gram bir kıymam var. Burada bir tane soğanım var. 2 diş sarımsağım var. Köfteye, kıymama konulacaklar. Burada çektim ekmek için var ama ekmek için az kalmış. Ne yapabilirim bilmiyorum. Onu cıvık olursa bir şekilde toparlayacağım herhalde. Burada bir tutam maydanozum var. Böyle arkadaşlar. Tabii yumurtamız var bir tane. Burada olmazsa olmaz köftelerimize en çok yakışan karabiber. Ben diyorum ya kimyon koyuyorum. Sizler de kimyon koyun. Hem yakışıyor etlere hem de mideyi rahatlatıyor arkadaşlar. Bunu ben söylemiyorum. Gerçekten çok araştırıyorum. Şey yapıyorum. Bir de profesyonel aşçıdan da duyduğum kadarıyla çalıştığım için bunu hep söylerdi. Zerdeçal bu neydi kimyonlar, bunlar mideye aslında çok iyi geliyormuş.
Kimyon,
Mideyi yormuyor. İşte olmazsa olmaz pul biberimiz, kırmızı biberimiz, bunlar var, baharatlarımız. Böyle kıymamı karacağım. Ama burada ne yapacağım arkadaşlar? İzmir köftenin tabii süslemek için domatesim var. Süslemek için maydanozum var. Süslemek için biberim var. Diyeceksiniz ki süse bunlar çok değil mi? Ama ben aşamada göstereceğim onları nasıl yaptığımı. Göreceksiniz ki bu sosum gene burada bir hemen hemen bir tatlık aman bir çorba kaşığı şeyim var.
salça, domates salçası.
Salçam var, şey salçası, domates salçası. Azıcık da köyden böyle bir şeyim var, biber salçam var. Kahvaltılık türü gibi kattım. Renklendirsin diye. Burada benim 4 tane patatesim var arkadaşlar. Orta boy patatesim. Ben bunları böyle gene aynı elma dilim yaptım. Ama siz isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin tercihinize kalmış. Elma dilimi yaptım, bir güzel yıkadım, nişastasını akıttım, süzdürdüm. Burada hazırladım. Çünkü zaman daralıyor ya arkadaşlar. Bazen iki menüyle geleceğim, bazen bir menüyle geleceğim. Çünkü bugün bir menüyle geliyorum ama iki aşama olacak. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar biliyor musunuz?
Bunu önce fırınımı da açtım. Arkadaşlar ben artık patlıcanımda da demiştim, karnıyarımda da mümkün olduğu kadar kızartma yapmayacağım. Bunları çiğden koyanlar var. Patatesi olsun, kıymayı yapıp çiğden koyanlar. Ben çiğden koymuyorum. Bakın arkadaşlar, çiğden konulan hiçbir yemek böyle fırınlarda pek güzel olmuyor. Yaparsanız anlayacaksınız tadı. Hele hele et türünleri biraz sotelemek lazım. O çiğ kokusunu almak lazım. Patatesleri de normalde tavada kızartabilirsiniz, yağda kızartabilirsiniz bir sıkıntınız yoksa. Ben artık mümkün olduğu kadar kızartma o türden kaçıyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? Bunları böyle dökeceğim buraya. Basın az gelebilir mi? Burada hafif bunu böyle hafif biraz yağlayacağım. Şöyle 3 çorba kaşığı kadar yağladıktan sonra buradan da böyle biraz da tuzunu atacağım ki patatesi biliyorsunuz arkadaşlar, yani şey oluyor. Şöyle az bir tuz, çünkü yemek aşamasında da tuzlanacak o. Hani onu biraz içine çeksin. Bunu ben fırın açık şu an. Kızartılacak arkadaşlar.
Salla, salla, yer yerinden oynasın, salla.
Bakın arkadaşlar, ben şimdi bunu böyle döküyorum. Böyle gelişi güzel. Bunları kızartacağız. Kızartarak ben İzmir köftenin şeklini vereceğim. Ben şimdi bunları arkadaşlar fırına atayım, kızarmış halinde göstereceğim size.
Devam edelim mi?
Edelim edelim. Edelim edelim. <laughs> Arkadaşlar bakın. Burada demiştim ya, köfte malzemelerimi hazırladım zaten. Ne yapıyorum? Soğanımı rendelemiştim. Bazılarını da gördüm arkadaşlar, bilmiyorum. Diyeceksiniz ki sakın olasınız canlarım benim, takipçilerim. Bunu eleştirmek amaçlı söylemiyorum. Kimseyi kimse eleştirmediği. Sade ben kendi bilgilerimi, yani ben tutup da şey de vermiyorum. Hakem de kesmiyorum. Benim de bilmediğim vardır. Benim de eksiklerim vardır. Ben bildiklerimin üzerinde ve gerçekten bunları yapmış olduğum için, denediğim için sizlere söylüyorum. Beni bilen arkadaşlarım da bilir zaten. Yemişlerdir de, çalıştığım yerlerde de beğendim. Bilmediklerimin üzerinde de araştırıyorum. Gene de bakıyorum. Hani ne olur diye. Hele hele bu şeye kalkıştıktan sonra çekime. Bu köftede bakıyorum arkadaşlar, bazıları soğanın suyunu böyle tamamen sıkıyor, atıyor. Ne yapıyor? Posayı koyuyor. Arkadaşlar yani o nimet bize yenilmek için verildi. O suda lezzet. Öbürü posa zaten gidiyor. Bunda suyu. Yani suyu atılmasın. Ben çok gördüm bunu. Yani suyunu attıktan sonra o soğanın neyi kaldı? Posası kaldı. Hani işte kıyaraktan da yapabilirsiniz. Aslında dolmalara, köftelere arkadaşlar yaptım, denedim. Şu soğanı rendelemekten daha çok şöyle ince ince kıyıyoruz ya. O kıymak daha bile lezzetli oluyor. Arkadaşlar ben ne yapıyorum? Burada bir yumurtam var.
Şimdi ne yapacağım? Bu yumurtanın akını ayırmak zorunda kalabilirim. Dedim ya, ekmek içim azmış. Şimdi ekmek içimi koyuyorum böyle. Hepsini bir araya. Şimdi cıvık olursa akını koymayacağım. Daha cıvıtmayayım diye. Sade sarısını koyacağım. Sarısı da koyulabiliyor. Akını da koyabilirsiniz. Burada baharatlarımı göstermiştim. Onları da koyuyorum arkadaşlar. Burada da maydanozumu koyuyorum. Eğer ki maydanoz koyup bunu koruyucudur biraz da kıymayı maydanoz. Dolapta hani tutacaksanız bunu böyle çok yoğurduğunuz zaman arkadaşlar maydanozu koyun. Böyle ben çalıştığım öğretmenlere de böyle fazla fazla yaptım. Hafta sonları falan kendileri kızartıyorlardı. Maydanoz koyuyorum. Maydanoz koyarsanız dolaba koyacaksanız eğer maydanozlu yapın köftenizi karın. O tadını bozmuyor. Daha koruyucu oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu böyle yoğuruyorum. Bakacağım arkadaşlar. Bak eğer ki bunda bir cıvıklık toparlayamayacak gibi olursam eti, ki olmayacağım gibi geliyor. Elim öyle hissediyor. Ama tabii belli de olmaz. Şimdi tuzumuz da girdi ya içine. Akını koymayacağım. Ama ki koyacağım herhalde akını da. Köftede bir şeylik yok. Arkadaşlar ne yapıyorum ben biliyor musunuz? Biraz köfteyi açmak için bakın arkadaşlar. Şurada ben bir tatlı su alayım. Şöyle çok az köftenize şöyle su koyarsanız böyle o köfte daha kıvamlı, daha güzel yoğrulur, daha lezzetli olur arkadaşlar. Bakın gene koyacağım onu aşama aşama. Bir kere de atarsanız belki de şey yaparsınız, köfteyi bozabilirsiniz. Hani bunları aşama aşama. Çünkü o su daha güzel yoğurtturur, kıvamını verdirir kıymanın. Ve de arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Köfte zaten yoğruldukça güzel olur. Dinlendikçe güzelleşir. Bak bu istiyor. Bir tane bu akından korkmuyorum artık. Çünkü ekmek içim yetti. Böyle. Şu eldiven de benim elimden çıktı çıkacak. Bakın nasıl güzel oluyor. Parmak aralarında sıka sıka. Tut kızım sen. Az daha koyuyorum bakın arkadaşlar. Böyle. Hem köfteyi güzelleştirecek hem de lezzetlendirip böyle yoğurmasını daha. Bu eldiven çıkacak diye arkadaşlar. Bu eldivenlerimde böyle yedek vardı. Bu da elime büyük mü geliyor? Ne geliyor? Eller kendimde küçüğüm ya. Ellerim de küçük. Öyle.
Gene biraz daha su istiyor arkadaşlar. Bu tıkıslığını siz zaten anlarsınız. Hı. Bak daha yumuşak geliyor. Bak. Bak daha yumuşak geliyor. Ben bunu biraz daha yoğuracağım arkadaşlar şimdi. Yoğurayım, size gene göstereceğim. Arkadaşlar canlarım bakın benim köftem hani çiğ köfte gibi oldu derler ya, bakın.
<laughs> Ay.
Bak, ben bunu pişirdim iyi. Bak döve döve sakız gibi. İşte köftenin hamuru böyle olur. İçinde iyi yoğrulmazsa o kıymaların bazıları kalır. Bir yerde kalır. Malzeme bir yerde kalır. Birbirine geçmez. Çok lezzetsiz, yavan bir köftemiz olur. Evet arkadaşlar bak bu köfte olmuştur.
Eldiven de özerkliğini ilan etti. <laughs>
Eldiven de arkadaşlar yırtıldı. Çıkartıyorum artık. Size şimdi yapılış şeklini göstereceğim. Arkadaşlar bu çeşit çeşit koyabiliyorsunuz. Anne köftesi gibi yaparsınız, yuvarlak yaparsınız. Böyle şey kısmında nasıl, şunu bir elimden bırakayım arkadaşlar. Göstereceğim. Bu köfte aslında bunu böyle yoğurun. Ben işim vardı. Yoğurup bekletemedim arkadaşlar. Hem size göstermek zorundayım bunu. Gösterirken de ne oluyor? Şey de yapamadım. Söylesene be. Bir günden önce de böyle yapıp bekletemiyorum. Ama siz bunu yapın. Sabahtan akşama böyle yuvarlayın. Ya da yapın dolaba atın. Maydanozda koyun dediğim gibi. Bakın arkadaşlar burada da neyim var? Suyum var. Biraz da içine böyle yağ koydum. Elime böyle alacağım. Bu eller girmek zorunda arkadaşlar. Başka bir çaremiz yok. Bakın bak. Köfteye nasıl oldu? Bak hiçbiri bir tarafta kaldı mı? Bunun bir ölçüsü de vardır arkadaşlar. Ölçüyü böyle şey çıkartmak için aşçımız bana göstermişti. Ölçü yapmak istiyorsa. Bakın arkadaşlar. Bu bir ölçüdür köfteye. Bak. Bak bunlar bir ölçüdür. Hemen hemen makineden çıkmış gibi olur arkadaşlar. Böyle yaparsanız köfte ölçüye girir. Bak. Bunu da bana çalıştığım aşçı göstermişti. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle bir ölçü, iki ölçü burada. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi burada dursun. Ben size gene bunu göstereyim. Ben yuvarlak yapmayacağım. Lokantalarda genelde bakın böyle yapar bırakırlar. Koyarlar. Bakın bu şekil. Ama ben anne köftesi uzun oval. Bu şekil arkadaşlar. Tek. Bak zaten kıyma nasıl ölçü çıktı. Gördünüz mü elinizde? Biri büyük biri küçük uğraşmazsınız. Bakın arkadaşlar. Bak. Ve de yağlı suda yaparsanız elinizde. Zaten köfte o kadar güzel yoğruldu ki hiç elinizden gitmiyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Ben köftelerimi yaptım. Hazır. Gördünüz. Anne köftesi.
Bir durmuyor ki yerinde görelim.
Ne yapacağım şimdi arkadaşlar bunları? Köfteler. Ben göğe az yapıyorum değil mi? Benim çoğumu <laughs> düşünmeyin.
O yenir yenir, o yenir.
Yenir ama köfte yenmiyor. Çocuklar da seviyor. Onların da ihtiyacı var. Ve benim zaten vazgeçilmezimdir köfte.
Bir de biz pilav falan yapmıyoruz.
Evet, pilav falan yok yanında. Çorba. Çorbam da zaten dünden ezogelin çorbam var. Onda da zaten pilav gibi bulguru her şey olduğu için çorbamız, salatamız, köftemiz yeter. Allah'a şükürler olsun. Arkadaşlar bakın bak burada da fırında şimdi benim patateslerim. Ne kadar yağ koydum gördünüz değil mi? Az bir yağla böyle kızarıyor. 2 dakika daha kızarsın. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu fırından patatesi çıkarttığınız zaman o tepsiye bu etleri koyup soteleyebilirsiniz de. Ama benim şu an vaktim yok. Zaman daralıyor. Ben de ne yapacağım? İlle bu etin çiğsi sotelenmesi alacak arkadaşlar. Köpüğü şeyin üstünde kalır. Bakın şu kadar yağla ben onları şöyle ateşimi de açıyorum. Soteleyeceğim. O çiğliğini aldıracağım. Aldırmazsanız hiç yemeğiniz lezzetli olmaz. Kişiye göre değişir. Belki anlamaz, damağına iyi gelir ama böyle yaparsanız en iyi performans alırsınız arkadaşlar. Ben şimdi bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Azıcık yağım şöyle biraz kızsın. Şöyle az bir yağla çiğ kokusunu aslında vakit rahat olduğu zaman burada hazır fırın kızdı. Hemen o patatesi dökün bir yere. Hemen gene dizin bunları. Gene orada bir çiğliğini aldırın ama ben şimdi onu bekleyene kadar bir posta zaten kızarır. O yüzden kızartmayacağız da tam arkadaşlar. Yani diyorum ya, çiğ kokusunu alacağız. Sotelemeyi yapacağız. O etin kendine has bir kokusunu götüreceğiz yani. Şimdi ben buraya dizeyim bunları böyle. Tam kızmamış bile ya ama. Bakın başında videonun gösterdim ya, bir damla yağ koydum. Evet, soteleme yaptım. Kendi kıyma da yağsını salıyor ya, bakın. Hepsini böyle bir elden geçirdim köftelerimi. Bakın. Bunları böyle mühürledim. Böyle bir köpüğünü aldırdım, çiğliğini aldırdım. Çok az bir yağla. Yani inanın bu biraz da köftenin kendi yağsını da saldı. Koyduğum yağla düşünün burada kaç tane köfteyi. Patateslerimi de fırından çıkarttım. Vaktim olsaydı onları da fırına atacaktım. Bunlar da böyle oldu. Arkadaşlar bakın burada da yemeğimin sosu, salçası kavruluyor. Bu da kavrula dursun. Arkadaşlar böyle çeşit çok oldu mu şey kafam gidiyor. Bunları da ben biraz böyle sotelettiriyorum. Bu şekil üstüne süs yapacağım ya arasına. Çiğden koymuyorum. Böyle de aparatım var. Bunu kapatayım da her yere sıçramasın. Bu da burada salçamın suyunu da döktüm. Salçamın suyu da orada ola dursun. Şimdi patateslerim soğudu mu biraz? Biraz soğumuş arkadaşlar. Şöyle alabilirim yanıma. Onları dizme aşamasına geçeceğim ya. Şimdi arkadaşlar bunları böyle dizeceğim. Domateslerimi de sonuna koyacağım. Bakın arkadaşlar bu şekilde ne?
Sesin gelmez, haber gönder, neredesin?
Buradayım, buradayım. Bakın arkadaşlar böyle yan yan, yan yan.
Yüksel yüksel anne.
Yükseliyorum, yükseliyorum, yükseliyorum.
Şöyle kısacası.
Uçuyorum. Uçuyorum. Arkadaşlar böyle dizeceğiz de bakın ben şimdi bunu biraz altını kısayım. Böyle de diğer koyayım. Burada bu böyle ola dursun. Arkadaşlar ben dizdim köftelerimi, patateslerimi dizdim, köftelerimi dizdim. Dizdim. Burada bakın bunları da böyle güzel soteledim arkadaşlar. Bunlar böyle sotelendiği zaman çok da güzel oluyor arkadaşlar. Böyle hem şık duruyor hem sotelenmiş olanın lezzeti çok başka oluyor. Böyle bunları ben biraz süsleyeyim. Domatesleri de göstereceğim arkadaşlar. Evet canlarım, bakın ben böyle biberlerimi koydum. Şimdi de domateslerimi koyuyorum böyle. Yani bir şekilde hem sunum olarak güzel, görünüm olarak da domatesin de biraz ne kadar kıştayız daha mevsimi olmasa ama bunu
Kış, hava kış anne, ilkbahara girdik.
ilkbahardayız daha mevsim, hani domates mevsimi değil ama gene de bakın arkadaşlar şu şekil bunları koydum. Bir tane daha koyayım. Hem onun suyu da çıksın ve biraz daha böyle lezzetlensin arkadaşlar. Şöyle bakın. Gömdüreceğiz bunları böyle. Nerede yok başka? Gözüm karıştı. Heh. Şöyle ne yapalım? Suyum da orada kaynadı. Bunu da böyle buraya. Sosunu da evet. Arkadaşlar bunları böyle ters <laughs> ters yatırıyoruz.
Biraz daha içinde konuş anne.
Ne yapalım?
İyice daldı.
<laughs> Daldım yeşil arkadaşlar. Bakın bunun domatesleri de böyle dizildi.
<laughs> Kendi kendine mırıldanıyor.
Heh. Maydanozlarımı da böyle koyuyorum üzerine. Şu biraz sapları fazla. Şunları alayım. Bakın. Şöyle. Sesimi de yükselteyim. Evet.
Hadi bir şarkı patlat anne.
Ay patlatamıyorum valla.
Bir ilkbahar sabahı.
Patlatamıyorum. Güneşle uyandın mı hiç?
<laughs>
Arkadaşlar şuraya da bir şey damladı. Bakın arkadaşlar tamam. Bu hazır. Bu şimdi
Sayacağım artık videolarda ne kadar arkadaşlar dediğini. Bir de benim kestiklerim var.
canlarım, can kuşlarım, bir tanelerim. Son aşama. Evet. Salçamızı güzel kavurduk. Şu görüntüye bakın. Resim, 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 resim. Ne yapıyoruz? Suyumuzu da şöyle gezdirerek döküyoruz. Aman ellerimizle yapmayalım. Şöyle yüzüne çıkacak kadar.
Bakın arkadaşlar. Bunu ne yapacağım şimdi güzelce hani söylediğim gibi geçen günkü gibi. Allah nereye koydum? Acele edeyim. Fırınımı yaktım. Bakın arkadaşlar. Güzelce şey olsun. Üstüne şuraya da basmayayım. Arkadaşlar. Şöyle ellerim sıçramasın. Acele edeyim. Videolarım çok uzamasın, sıkılmayın diye, ama böyle biraz meşakkatli yemeklerde maalesef ayrıntıyı tam vermezsem bu sefer ne olur? Yapmaya kalkarsınız. Aa olmadı olur. Üzülürsünüz. Ben de üzülürüm. Hani en çok ayrıntıyı ne yaptık arkadaşlar? Tamam. Fırınımıza giriyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Son aşamalar. Allah'ım sen ağız tadıyla yemeği nasip et ya Rabbi. Tamam. Canlarım, benim yemeğim pişti. Zaman daraldı. Fırınımda da biraz dinlendirdim. Hemen böyle almak istemedim. Bakın arkadaşlar. Oh, oh, oh. Da azıcık dinlensin dedim. Öyle servis sunumu göstereyim. Aman Allah'ım, bir de kendimi yakmadan alabilsem. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hop.
Bakın arkadaşlar. İzmir köftemiz budur. Oldu. Ne yapalım şimdi? Hemen bir servis de yapalım mı arkadaşlar? Servisle gösterelim. Adet yerini bulsun değil mi? Not yok. Not <laughs> ezandan sonra. Eminim beni mahcup etmeyecektir. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle köftesini, patatesini eşit almaya uğraşıyorum. Şöyle de kaşıkla yardım alayım. Bakın arkadaşlar. Solak elle iş yapmaya uğraşıyorum. Kişi başına ister 3, ister 4, ister 5. Tabii o sizin kıymanıza, köftenize bağlı. Ben sunum için göstereceğim şimdi arkadaşlar. Tabak dolu dursun diye çorbalarımı ısıtacağım. Çünkü çorbamız var, salatamız, pilav yapılabilir bunun yanına, bulgur pilavı, efendime söyleyeyim pirinç pilavı, şehriye pilavı, ama ben hiçbirini yapmayacağım. Çünkü gerek yok. Arkadaşlar zaten kımıldamıyor. Vücutta hiç şey kımıldamıyor.
Kilo.
Kilo hiç hiç hiç. Bir de bazı problemler var. Çok yoğun da ilaç kullanıyorum. O yüzden çok kilo veremiyorum yani. Bir de onları da yersem, bakın arkadaşlar, temelli Şunu da şöyle görsel olarak zaten süslemeye gerek yok arkadaşlar. Süsü hep içinde. Evet. Arkadaşlar, İzmir köftem oldu. Hayırlı iftarlar diliyorum arkadaşlar. Ne konuşacağım bilemedim, bocaladım. Sizler de yaparsanız, tadına bakarsanız eminim çok beğeneceksiniz. Bu şekilde uygularsanız. Bilen vardır, bilmeyen vardır tabii. Arkadaşlar bize afiyet olsun. Size de hayırlı iftarlar. Bana bol bol yorum yazar. YouTube'dan abone olursanız, görüntülerimi, videolarımı tam olarak izlerseniz çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Bunu da buraya bırakayım. Ben sizi böyle kucak dolusu öpeyim. Allah'a emanet olun. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, barışça kalın.